Aquaflex bir K bitüm polimer esaslı su yalıtım malzemesi. Aquaflex bir K bitüm polimer esaslı, tek bileşenli, yüksek elastikiyet özellikli su yalıtım malzemesidir. İç ve dış mekanlarda, temel perdelerde, teras ve zeminlerde, ıslak hacimlerde, suyla teması olan yapı elemanlarının korunması ve izolasyonunda, otopark üstü, köprü ayaklarında ve balkon yalıtımında kesin çözüm sağlamaktadır. beş milimetreye kadar köprü çatlaklarında elastikiyet sağlar. Kullanıma hazır ve kolay uygulanır. Solvent içermez ve çevre dostudur. Uygulama sonrası hava şartlarından etkilenmez, uzun ömürlüdür. Akpor Aquaflex bir K ile yapılarınızda kalıcı, eksiz, nem ve su geçirmeyen yalıtım sağlamış olursunuz. Yüzey temizliği. Uygulama yapılacak yüzeyin yağ, gres, pas, toz ve kirden iyice temizlenmelidir. Yapının suyla temas eden kısmının sağlam, kuru, tozsuz, temiz ve terazisinde olmasına dikkat edilmelidir. Uygulanacak yüzeyde gevşek parça olmamalıdır. Köşe ve kenarlarda en az beş santim pah yapılmalıdır. Yüzeyde derin çatlaklar varsa tamir edilmelidir. Temizlenen yüzeye astar uygulaması yapılmalıdır. Astar hazırlama. Aquaflex bir K tek bileşendir ve kullanıma hazırdır. Aquaflex bir K su bazlı olduğu için katkı gerektirmeden astar hazırlanabilir. Aquaflex bir K kendi kovasında karıştırılır. Başka bir kovaya belli bir miktar alınır ve birebir oranda su eklenir ve karıştırılır. Oluşan astar fırçayla birinci kat astar olarak sürülür, astarın kuruması beklenir ve diğer katlar uygulanır.
İkinci ve üçüncü kat uygulama. Aquaflex bir K katkı gerektirmeksizin astar üzerine direkt uygulanır. Tüm yüzeylerde ikinci kat uygulaması kuruduktan sonra üçüncü kat uygulaması aynı şekilde yapılır. Tam olarak kurumadan suya maruz bırakılmamalıdır. Hava şartlarına bağlı olarak kuruma süresi değişkenlik gösterebilir. Köprü ayaklarında, istinat duvarlarında, beton kiriş ve kolonlarda, betonarme perde duvarlarda üç kat olarak uygulama yapılır. İstenilirse otopark üstü ve teras yalıtımlarında aderansı artırmak için metrekareye elli gram geotekstil keçe ile uygulanır. Keçe ile uygulaması yapılırsa ikinci ve üçüncü kat birlikte uygulanır. Çatılarda keçeli izolasyonlarda, beton, ahşap ve saç yüzeylerde ilave olarak bir kat daha atılır. Aquaflex bir K kuruma süresi havanın sıcaklığından ve havadaki nemden etkilenir. Düşük sıcaklıklarda daha yavaş reaksiyon alır. Yüksek sıcaklıklarda ise daha hızlı reaksiyon alır. Hazırlanması ve uygulanması kolaydır. Yekpare bir su yalıtımı sağlar. Uygulanan yüzeye tam yapışır. Çatlak köprüleme özelliğine sahiptir. Su bazlı bir ürün olup çevre dostudur. Düşey ve yatay yüzeylerde uygulanabilir, akma yapmaz. Aquaflex bir K doğru uygulanması sonucu yalıtım problemlerinizi çözmüş olursunuz. Kolay uygulanabilen Aquaflex bir K ile yapınızın ve yapı elemanlarınızın su problemini çözerek ömrünü uzatmış olursunuz.
Dikkat edilmesi gerekenler: yağmur yağarken veya yağma olasılığı varsa uygulanmamalıdır. Tam olarak kurumadan suya maruz bırakılmamalıdır. Uygulaması sonlanan yüzey üzerine geotekstil keçe serilmeden moloz, şap ve benzeri atılmamalıdır. Uygulama yapıldıktan sonra ilk yirmi dört saat dondan, güneşten, şiddetli rüzgardan korunmalıdır. Uygulama yapının suyla temas eden kısmına yapılmalıdır. Soğuk havalarda malzemenin kürlenmesi daha yavaş gerçekleşeceği için ikinci kat uygulaması yapılmadan ilk katın tam olarak kuruduğundan emin olunmalıdır. Uygulama sıcaklığına dikkat edilmesi, beş derece ila otuz beş derece sıcaklık aralığında uygulama yapılması gerekmektedir. Akpor, yalıtımda kalite, kalitede süreklilik.